Gel canım gel.
Al anneciğim şunları getirdim sana.
Gülden.
Canım.
Şimdi sana bir şey soracağım.
Bak eksiksiz hepsi, tamam mı?
Tamam şimdi bunları bırak da bir şey soracağım.
Sor, sor anneciğim.
Otur otur.
Oturayım. Hayırdır?
Şimdi diyelim ki sen eve televizyon aldın. Farz-ı misal, tamam mı?
Hı.
Bu televizyonu nereye koyarsın?
Neden? Nereye? Nasıl?
Ya yeni televizyon aldın.
Ha?
Bu televizyon diyorum evin içinde. Nereye koyarsın? Hangi odaya mesela?
Ay nereye koyacağım? Tabii ki salona. Yani koltuk takımının karşısına koyarım.
Bravo değil mi ama?
Evet, tabii. Zaten koltuk takımının karşısına televizyon olmazsa başka ne koyacağım onu da bilmiyorum.
<laughs> Canım benim. Peki işte mesela bir sebepten dolayı efendim salona koyamıyorsun da başka bir yere koyman. Nereye koyarsın mesela?
Aa, niye?
Ne oluyor? Salona koyamıyorsun. Evin içinde başka neresi olabilir?
Yani şimdi herhalde salon misafirlere ayrıldıysa o zaman biz ne yaparız? Oturma odasında otururuz. Oturma odasına koyarım anneciğim tabii ki koltuğumun karşısında ne yapıyorum? Oturuyorum, televizyonumu izliyorum.
Hı. Peki. Şimdi diyelim ki mesela oturma odasına da koyamıyorsun.
Aa, o niye o?
Yani bir sebepten işte efendim ne bileyim işte priz yok orada, yok işte anten uzamıyor, bir şey bir şey yani koyamıyorsun oturma odasına.
Hmm.
Onun dışında nereye koyarsın?
Yani son bir ihtimal kaldı yatak odası diyeceğim de. Ay yok. Ay çoluk çocuk yatakta televizyon izlenir mi yani? Öyle olacağını hiç televizyon almam daha iyi anneciğim.
Son ihtimal diyorsun ki olmaz da.
Evet.
Hadi gene de hani yatak odasına hani son ihtimal diyorsun.
Yani. Evet, son ihtimal diyorum ama sen benim kafamı karıştırıyorsun şimdi. Ben zaten normalde yatak odasına koymam. Ya salona koyarım ya oturma odasına koyarım canım. Aa.
Şimdi o zaman bana kulak veriniz, bir şey söyleyeceğim.
Ha. Ne söyleyeceğim?
İşte bu bizim Ameli var ya, televizyonu nereye koyalım diyor biliyor musun?
Ha? Nereye?
Mutfağa.
Ne?
Mutfağa, mutfağa.
Mutfağa mı?
Televizyonu mutfağa koyalım diyor.
Anne sen ciddi misin?
Evet.
Aa.
Evet.
Bir yaşına daha gel.
Ya evet.
Dedim öyle.
Ya.
Aa.
Aa. Burada.
Ben ne yaptı Çağatay? Kötü bir şey mi söyledi? İkinci televizyon alalım dedim.
Yok canım, kötü bir şey değil.
Ama Rukiye Mamo sinirlendi. Gülden geldi, şimdi mutfakta beni lastikliyor. Ben ikinci televizyon alalım dedim diye.
Ne yapıyor? Lastikliyor mu?
Neydi? Çekiyor beni.
<laughs> Çekiştiriyor. Lastik mi dedin sen ona? <laughs> Çekiştiriyor. Çekiştirmiyor. Hayır, değil öyle. Annem Güldenlere yemek götürmüş.
Onun boş kapkacağını getirmiş Gülden. O yüzden mutfağa girdi. Niye çekiştirsinler seni?
Hayır.
Lastik.
Beni çekilişliyorlar şimdi mutfakta. Ben yeni televizyon alalım dedim diye.
Çekilişliyorlar değil ama sen ne söylesen güzel söylüyorsun. Boş ver. Konu o değil. Konu annem zaten ikinci televizyona karşı bir de mutfak ona çok garip geldi yani. İkinci televizyon için mutfak ne alaka?
Ben onu Rukiye Mamo için söyledi. O en çok mutfakta iş yapıyor, vakit geçiriyor.
Gerçi doğru. Ne yapıyor annem? Bütün gün mutfakta yemek, pasta, börek, turşu, bulaşık derken bütün gün mutfakta doğru. En çok mutfakta vakit geçiriyor.
Evet.
Vallahi öyle.
Ben onun için söyledi, mutfaka alalım televizyon diye. Rukiye Mamo için.
Ya böyle söyleyin ne kadar mantıklı. Aferin kız sana. Yerim seni. Şuna bak. Akıllı kız. Doğru. Kadın en çok mutfakta vakit geçiriyor. Televizyonda mutfakta oluyor. Ama işte.
Ay aklıma geldikçe gülüyorum ama sen çok haklısın anneciğim. Olur mu canım mutfakta televizyon? Oo, ay şu buhardan filan kısa devre yapıp patlar.
Aa, bir de öyle bir şey var değil mi?
Hı hı.
Bak hay aklına bir şey. Ben bunu hiç düşünemedim.
Hı.
Gülden, ay Allah korusun. Ay öyle bir şey olsa bu ne bir patladı mıydı? Allah muhafaza. Bak, ne oldu? Ev yandı kül oldu, bizi özel kanalda izleyeceğiz diye.
Yok yok o kadar olmaz. O kadar olmaz canım, yok.
Ay, olabilir ama niye öyle dedin? Öyle dedin. Dedin ki kısa devre yapabilir dedin.
Yani.
Yapabilir. O kadar su var burada, buhar var. Allah Allah korusun. Ay buhardan hadi böyle kısa devre yaptı. Onun arkası böyle şey ya, böyle çıtı çıtı kıvılcımlar pıt perdeye atladı. Oradan pencereden kapılar mapılar salon bina yanar. Bina yanar. Öyle ay Allah korusun.
Aa, tamam anneciğim lütfen aklınıza hemen en kötüsünü getirmeyin siz de yani. Burada dedik öldürdünüz. Ay.
Ay Gülden vallahi.
Hı. Bir şey diyeceğim.
Hah.
Daha da nasılsınız? Konuyu değiştireyim.
<laughs> İyi zaman ne olacak işte. Bir de bir televizyonumuz eksikti mutfakta, o da olunca daha da iyi olacağız inşallah.
Hı.
Ay ellerine sağlık Emineciğim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Ay bak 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 görüyor musunuz? Bak Sibel Hanım. Canlı canlı Bağdat'ı bombalıyorlar. Gözümüzün önünde.
Ay Güldencim hiç sorma hayatım ya. Sami de işten eve geliyor. Oturuyor televizyonun başına. Bütün gece savaş haberlerini izliyor. Ay böyle içim şişti ama artık yeter dedim yani yeter hayatım dedim. O da bana ikinci televizyonu almaya söz verdi.
Ha, hayırlısı olsun. <laughs> Siz de ikinci televizyonu mutfağa mı koyacaksınız?
Anlamadım.
İkinci televizyon diyorum. Mutfağa mı koymayı düşünüyorsunuz siz de?
Ay yok canım olur mu öyle şey yani televizyon mutfakta olur mu?
<laughs> Değil mi? Bak, bak, değil mi?
Olur bence.
<laughs> Ameliciğim biz gel bir keke bakalım. Kek olduysa hani.
Yok, ben baktı kek oluyor.
Ay Allah'ım ya. Ay ilahi çok güldürüyor bu kız benim. Diyor ki <laughs> biz de ikinci televizyon alalım, mutfağa koyalım diyor.
Evet, sen en çok nerede vakit geçiriyor bütün gün?
Nerede vakit geçiriyor?
Mutfakta.
Ne yani? Yani.
Sen yemek yapıyor, yemek yok tarhana yapıyor, turşu yapıyor, temizlik yapıyor. Bütün gün mutfakta. Ben senin için dedim.
Anneciğim, Amelie doğru söylüyor. Yani günün en çok kısmı mutfakta geçiyor.
Ay şimdi söyleyince ben de fark ettim. Ya benim de bütün günüm mutfakta geçiyor sonuçta yani. Bütün günüm mutfakta.
Evet, mutfakta televizyon olsa, sen televizyon izlerken sarsa yapraklar olmaz mı?
Yaprak sarmayı televizyon izlerken. <laughs> Olur mu canım öyle yaprak sarma sarılır mı televizyon seyrederken?
Sen dedin ben gözüm kapalı sarar yapraklar.
Ha orası öyle. <laughs> Tabii.
Pirinç ayıklıyor sen, iş yapıyor. Güzel olmaz mı televizyon mutfakta?
Amelie haklı. Bence çok iyi fikir anne. Hı?
Yani şimdi böyle söyleyince aslında yani evet yani de ya maazallah şimdi mutfakta o kadar şey kaynıyor ediyor, buharı var, şeyi var, su var. Bu, hay bir şey zarar görmesin, patlayıp patlamasın kız orada başımıza.
Satıcı söylemez mi? Bizim ülkede de var mutfakta televizyon patlamıyor.
Evet ama şimdi bu da doğru yani sonuçta hani böyle bir patlama falan olsa yani söylerler herhalde değil mi?
Yok, bizim ülkede yok, ben biliyorum. Hoş geldin Çağatay.
Hoş bulduk canım benim.
Neredeydin sen? Bir şey söylemedi.
Ne yapayım, yeni iş baktım. İşlerle ilgili yeni şeyler baktım. Onlarla uğraştım. Onlara koşturdum da.
Yoksa yeni televizyon mu aldı sen?
Ne televizyon?
Konuştuk ya, savaş haber izlemek istemiyor ben, ikinci televizyon.
Ha, televizyon. Ya annem istemiyor şimdi Amelie. Ben annemi ezip de nasıl televizyon alayım yani? Hiç olacak şey mi ya? Kadın aa hayır dedi, ben aa olmaz o olmaz.
Aa, hoş geldin.
Anne hoş bulduk.
Canım benim.
Rukiye Mama sorun yok dedi, konuştuk biz.
Ne dedi?
Ne dedin?
Sorun yok dedin. İkinci televizyon için mutfakta konuştuk biz.
Ha, evet evet.
Ama annem dedi ya mutfakta aa ne ayak.
Yok ben yanlış anlamış. Yanlış anlamış ben.
Neyi yanlış anlamışsın anne?
<laughs> Ya şimdi bu kızcağızım diyormuş ki meğerse, ay ben gerek yok gerek yok diyorum da ben bütün gün mutfaktayım ya, orada iş yapıyorum, güç yapıyorum. Orada hani ben oradayım, bana da meşgale olsun, ben de seyrederim. Beni düşünerek söylemiş, kıyamam.
<laughs> Ay canım ya.
Ya.
Evet, sen git Ahmet abiden büyük televizyon al. Büyük buraya koyarız. Eski mutfak, tamam?
Bravo. Bravo. Büyük buraya koyarız. Bak, bak buraya koyarız, küçüğü mutfağa koyarız. Doğru söylüyor. Büyük burada çok... Ay akıllım benim. Ay maşallah. Bak aferin.
Maşallah. Büyük bu, en büyük ha?
Tabii tabii.
Evet. Ahmet abi de var ya büyük salon koyacak biz.
Tamam tamam.
Haydi ne bekliyorsun?
Ah şuraya bir ah. Allah geçmedi.
Haydi çok heyecanlıyız biz.
Şuraya.
Çok güzel olur. Büyük buraya çok daha yakışır. Doğru söylüyor bak.